Sevgili dostlar, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlık, sıhhatiniz, keyfiniz hepsi yerindedir umarım. Hepinize de teşekkür ediyorum. Burada olduğunuz için, yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Aklınızdan geçen, gönlünüzden geçen neyse, bu videoya ne duymak isteğiyle geldiyseniz o konuyla ilgili umarım bir şeyler duyarsınız. Bakalım fincanımız neler söyleyecek. Evet, birbirine giren iki yol, bir konu karmaşıklaşmış. Yani biraz başlangıçta ne istediğinizi bildiğiniz bir konuda, kimden yana olduğunuzu bildiğiniz bir konuda şu an biraz içinize şüphe düşmüş. Yani acaba öbürü de haklı mı? Ya da acaba biraz öbüründen tarafta olmalı mıyım? Acaba onu mu yapmalıydım? Kafanız karışmış, yollar birbirine dolanmış. Hangisiydi doğru? Böyle şu kablo muydu, bu kablo muydu? İkisi de aynı renk şu an. Yani hangisini çekiyordum ben? Böyle bir düğüm içinden çeker gibi kendi yolunuzu çekmeye, çıkarmaya çalışıyorsunuz. Burada bir şey var. Ne denir? İlahi yardım. Bir şansınız yaver gidecek. Hani size iç sesiniz burada şunu çek diyebilir. Şunu yap diyebilir. İşte nereye gideceğim diye düşünürken karşınıza çıkan bir plakada, bir tabelada, bir dükkan isminde bir yerde bir isim görürsünüz. Aa, oraya gitmem gerekiyor. Evet, bu bir işaret olarak alabilirsiniz. Yani böyle bir ilahi yardım göreceksiniz. Bu karmaşık konuda hani size yol gösteren bir şeyler olacak etrafınızda. Yoksa zaten işiniz zor. Duygularınız da karışmış işin içine, çıkamazsınız. Yani başlangıçta netmiş, ne istediğinizi biliyormuşsunuz ama şu an yani biraz böyle işin içine vicdan girmiş, duygular girmiş, kafanız karışmış. Gerçekten böyle bilmiyorsunuz. Yani zarar görmek adına ama başkasına zarar vermeyeyim, doğru karar vereyim, adil olan kararı vereyim. Gerekiyorsa ben hakkım yensin ama başkasına hakkını ne olur yemeyeyim. Böyle duygular girmiş işin içine. O yüzden kafanız karışık. Dediğim gibi ilahi yardım göreceksiniz. Yani duyacaksınız bir şeyler, karar vermenizi kolaylaştıracak bir şeyler göreceksiniz ve o yolda ilerleyin. Karşınıza çıkan böyle tesadüf gibi görünen şeyleri dinleyerek ilerleyin. Uzakta bir kişi var, genç bir kişi. Yani bir erkek gibi görünüyor. Değilse de çok hani böyle kısa saçlı erkeksi bir imajı olan bir genç kadın olabilir. Saçlar kısa, yani erkek saçı, duruş falan da böyle erkeksi. Böyle birisi var uzakta. Bu kişi şey duruyor böyle, Yerinden kalkmaz taş gibi oturmuş, makam, hani oturduğu yeri makam yapmış sanki. Sen buraya gel. Böyle ellerini kolunu bağlamış. Hani ben senin ayağına gelmem, sen benim ayağıma gel. Size bir haber gönderiyor. Belki sizden bir şey istiyor. Mesela yardımına ihtiyacım var, şunu yapalım ama hani kendi gelmesi gerekir değil mi? Yani ama sizi çağırıyor. Yani gel bana şunu yap der gibi. Yani hem suçlu hem güçlü ya da hem muhtaç olan hem de siz ona muhtaçmışsınız gibi bir tavır takınıyor. Yani beden diliyle, vücut diliyle, hani anlatabildim mi? Oturuşunda, duruşunda böyle bir eda var. Gerçekte o sizden bir şey istiyor, size bir şey öneriyor, size bir şey teklif ediyor ama dışarıdan bakılınca sanki siz ondan bir şey istemişsiniz. O öyle bir duruyor ki böyle bir şey var. Yani bu durum sizi rahatsız edecek bir insanın işte atıyorum yani bir kalabalığa gidecek, ne olur tek gitmeye korkuyorum, gel bana eşlik et der. Onunla birlikte gidersiniz. Sonra orada başkalarının yanında der ki ya işte falanca korkuyordu da ben ona eşlik etmek için geldim. İşte orada tepeniz atar ya. Böyle bir durum var. Hani sözle söylenmeyen, konuşulmayan ama halden, tavırdan böyle tam tersiymiş gibi bir gösterme çabası var. Bu kişiye kızacaksınız. Yani bu kişi uzağınızda bir de, yani öyle çok hani yakınınızda biri de değil, yani uzakta olmasına rağmen böyle bir şeyi çarpıtıp sizinle ilgili bir şeyi tam tersi gibi gösterecek, yani mikroskobu teleskop gibi göstermek. Hani anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir yanılsama ve bu kişiyle yani konuşmanız olacak. Bu durumu tersine çevirmek için adeta hani artık bu yaptığını bozmak için haykıracaksınız. Yani hem kendisine hem başkalarına da artık sözünüzü esirgemeyeceksiniz. Bu kişiyi kırmak, bir daha hani küsmesine vesile olmak şeyiyle bile olsa, pahasına bile olsa söyleyeceğinizi söyleyeceksiniz artık. L harfi Lüleburgaz'ın L'si ve Yozgat'ın Y'si, Y, L, bir de yılbaşı çam ağacı da var zaten. Bakın burada bir çam ağacı görüyor musunuz? Yanında Y harfi, şurada da L harfi, yılbaşı gibi yazmış. Ama bu başka bir şey aslında, yılbaşı değil. Yani ben, hani yılbaşı da yakın böyle olabilir mi acaba dedim ama yani başka bir şey, sizinle ilgili bir şey, bir dileğinizle ilgili bir şey. Bir kişinin ismi de değil yani ayrıca, yani olabilir ama tamamen çok başka bir şey ya. Yine böyle Hani yılla ilgisi olan böyle yıllık yapılan bir şey ya da mesela hani birkaç yılı kapsayacak bir hedef belirlediyseniz, bir dilek dilediyseniz, hani önümüzdeki 3 yıl boyunca şunu yapacağım, bitireceğim der gibi böyle yılları kapsayan, yıllara yayılan bir dileğiniz, yani çam ağacı zaten dilek sembolü, hani böyle bir şeyiniz varsa bununla ilgili olabilir. Bir kırılma noktası var bununla ilgili. Bir U dönüş, yani böyle bir karardan dönme olabilir veya kararda bir değişiklik, ama önemli bir değişiklik. Yani atıyorum 3 yılda ben şunu bitireceğim diye diliyordunuz ama şimdi diyorsunuz ki onu bitirmeyeceğim, bırakacağım onu, şunu bitireceğim, sonra onu yapacağım. Böyle bir değişiklik gibi bir kırılma noktası var burada. Önemli bir değişim yaşanacak bu konuyla ilgili. Ve bu aslında topyekün bir vazgeçiş de olabilir. Yani konu nedir bilmiyorum. Siz anladınız muhtemelen. Y ve L harfleri neyle ilgili, nasıl bir dileğiniz var. Belki hani konuda yok da dediğim gibi yılları, önümüzdeki yılları kapsayan bir şey. Ama çok temel bir dilek, çok merkeze koyduğunuz bir dilek ve bu dilekle ilgili önemli bir değişim yaşayacaksınız. Belki yaptığınız mesleği değiştirmeye bile karar veriyor olabilirsiniz. Yani hedefiniz önümüzdeki 5 yıl mesleğimde işte şu diplomayı da alıp, şu sertifikayı da alıp şunu yapmaktı dediğiniz bir noktada belki bundan vazgeçip bambaşka artık bir hedef belirliyor olabilirsiniz. Böyle bir kırılma noktası yaşayacaksınız. Ya sıkıntılı görünüyor. Sıkıntılı, sancılı bir süreç. Hani zorunlu verilen bir şey de olabilir. İnsan bazen hayatında öyle bir şey yaşar ki hani atıyorum ailevi bir problem nedeniyle mesela işini bırakmak zorunda kalır, başka bir mesleğe yönelmek zorunda kalır gibi. Hani bunu yine gönüllü yapar. Kendi arar o çareyi, ne yapabilirim diye. Bu tarz bir şey, yani bir artık zorlu bir karar vereceksiniz. Sancılı bir süreç olacak, bir kırılma noktası ama hani sonrası derseniz sonrası hayırlı. Sonrası çok aydınlık zaten. Yani bambaşka ufuklar açıyor önünüze ama süreç olarak zor, yani çok zor bir yıl geçirirsin. Mesela hayatında 10 değişiklik birden olur. Mesleğini bırakırsın, yaşadığın yeri bırakırsın. Bir sürü değişiklik olur. Ama 2 sene sonra zamanı ileriye sardığımızda bir de bakarız ki iyi ki olmuş dersin. Bambaşka bir hayat. Böyle bir zorlu dönemece giriyorsunuz canlarım benim. Y ve L harfleri burada, yani bununla ilgili olarak çıkmış. Çok böyle dar boğazdan geçeceksiniz. Bir tünelden geçeceksiniz. Uzun bir tünel, bazen bir otoyolda gireriz ya, çok uzun, yani aha bitti derken bir bakarız bitmez, bir de böyle virajlı virajlı uzun bir tünel. Yani biraz böyle sıkabilir, bitmeyecek mi, bitsin artık dedirtebilir ama bittiğinde iyi olacak. Bakalım tabağınızda neler var.
Evet, aranızda kalp rahatsızlığı olanlar, kalbinde sık sık çarpıntı olanlar, kalp ağrısı olanlar, yani fiziksel olarak böyle kalbinizde bir şey varsa sizi rahatsız eden hissettiğiniz bir duygu zaman zaman bununla ilgili bir rahatlama yaşayacaksınız. Yani mesela özellikle eğer hani bilmediğiniz bir şeyse nedenini öğreneceksiniz. Belki içtiğiniz bir atıyorum sadece kahve dokunuyor, çarpıntı yapıyor gibi. Nedenini öğrenip müdahil olma fırsatına erişeceksiniz. Yani bu kalple ilgili bir çözüm var. Fiziksel bir şeyden bahsediyorum. Hani kalp kırıklığı falan bunları kapsamıyor burada çıkan şey. Tamamen fiziksel kalple ilgili çözülecek bir mesele var. Yani rahatlayacaksınız. Özellikle aranızda mesela varsa belki işte yakın zamanda kalp ameliyatı olacağım ya da benim kalbimde pil var falan, böyle kronik durumlarınız da varsa eğer hani hiç beklenmedik mucize bir çözüm gelebilir kalple ilgili canlarım benim, bir rahatlama yaşayacaksınız. Bir yolunuz var. Biraz böyle iki kişi, evet iki kişi gideceksiniz bu yola. Başlangıçta biraz böyle istemsiz gibi çıkıyorsunuz ama sonrasında güzel olacak. Yani yola çıktıktan sonra bazen insan evden hiç istemez, üşenir. Kim çıkacak şimdi çarşıya pazara der ama çıkınca bir anda hava yüzüne çarpar çarpmaz daha iyi ki çıktık, oh ne güzel hava varmış deriz ya. Öyle bir şey yani daha çıktığınız andan itibaren iyi ki biz bu yola girmişiz diyeceksiniz. İki kişi başta ne kadar istemiyorduysanız da sonrasında yol sizi o kadar rahatlatıp tatmin edecek. Güzel bir kapı açılıyor canlarım benim. Bir böyle şekilsiz bir mağara kapısı gibi. Kesinlikle böyle resmi bir şey değil. Yani mesela işle ilgili bir şey ama hani işte bir kurumda çalışmak değil, bir devlet dairesinde bir işinizin olması falan değil. Kesinlikle böyle çok serbest köşeleri, evden kendiniz çalışmak gibi, pijamayla oturup çalışmak gibi. Böyle özel şeklini sizin belirlediğiniz, çok böyle kusursuz yontmaya çalışmadığınız böyle bir kapı açılacak size. Anlatabildim mi bilmiyorum. Kendiniz şekillendireceksiniz o kapıyı. Yuvarlak bir kapı istiyorum derseniz yuvarlak açılacak. Dikdörtgen istiyorum derseniz dikdörtgen açılacak. Yamuk istiyorum derseniz yamuk açılacak. Artık size kalmış yani böyle bir şeyiniz var. Güzel aydınlık bir kapı açılacak. Sizin tercihlerinizle şekillenecek bir kapı. Kıymetini bilin. Çok da yani çok da hayırlı görünüyor. Çok da aydınlık görünüyor. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.